Ne yapsın çocuk eğer baş kaldırdıysa?
Aa, tercihini yapmış, dinlemiyorsa ne yapabilirim?
Yani bir şey söyleyeceğim, bir dakika.
Askerden gelmiş 24 yaşında yani.
Ha Yeter Hanım bak ha ne güzel konuştun.
Şimdi bir şey söyleyeceğim. Yetercim, bazen ne kadar iyi yetiştirirsen yetiştir, ne kadar sevgi verirsen ver, sadece maddi değil.
Bazı şeyler de genlerle geçiyor Hande Hanım.
Aynen.
Babasının kopyası yani.
Olabilir, bir çocuk öyle çıkar.
O da babasına benziyor. Ne yapabilirim yani?
Yani hani burada şimdi Yeter ne yapsın kadıncağız? Çocuk zaten 24 yaşında. Hani delikanlı zamanı.
Yine de yani.
Zaten kafasının dikine.
Evet, yine de çok düzgün bir çocuk Hande Hanım.
Seni mi dinleyecek?
Çok düzgün bir çocuk ama şu anda öyle yaşamak istiyor. Ne yapabilirim
Peki madem öyle
Hande Hanım neden
yani?
o zaman bir başkasını niye
dinlemesin?
Ne yapsın bu kadın?
Niye?
eleştiriyoruz?
Hande Hanım bakın.
Belki kötü bir şey yok. Onun kendi tercihi. Ne yapabilirim? Ve onaylıyor musunuz diye bir sorun bana.
Ama Yeter Hanım şunu söylemek istiyorum. Peki şunu söylemek istiyorum.
Ha.
Sizin çevrenizde amcanız, dayınız, anneniz, babanız hiç mi söylemedi? Hiç mi demiyor ki size yeter bu çocuğun durumu nedir diye? Biz olsak söyleriz yani.
Kendisine söyleyeceğim. Direkt kendisine söylüyorlar. Ne alaka?
Yetercim 24 yaşında, kaç yaşında bayan?
Ya onun yaşını söylemek istemiyorum Hande Hanım.
Ya söyle, bir şey söyleyeceğim.
Yok, hayır.
Ona göre bir şey söyleyeceğim.
Kendimden çok, benden bile büyük bayan.
Tamam olabilir. Kaç yaşında?
Evet.
60 yaşında mı?
Yok. Direkt kendisine söylüyorlar.
Söyleriz yani.
Ne alaka?
Yetercim 24 yaşında, kaç yaşında bayan?
Ya onun yaşını söylemek istemiyorum Hande Hanım.
Ya söyle, bir şey söyleyeceğim.
Yok, hayır.
Ona göre bir şey söyleyeceğim.
Kendimden çok, benden bile büyük bayan.
Tamam olabilir. Kaç yaşında?
Evet.
60 yaşında mı?
Yok.
Siz yani bana çok ters geldi. Siz oğlunuzun ondan çok ya 4-5 yaş büyük bir kadınla
Başka.
4-5 yaş değil Dinçer Bey.
4-5 katı 4-5 katı düzeltiyorum. Yaş büyük bir ben bitireyim.
Hayır, söyleyeyim mi yaşını? Bir dakika, yaşını söyleyeyim. Kadın 82 yaşında.
Tamam.
Oldu mu?
Tamam neyse 82 yaşında biz onu anladık zaten.
Oldu mu şimdi? Yani
Tamam, bununla da
Ya o
burada sürekli yargılanıyorum ben.
açtıralım.
kadın oğlunuza almış olduğu arabayı oğlunuza sattırıp o parayı da siz harcıyorsunuz.
Hayır, bakın benim üzerimdeydi.
Ama bu çok yanlış bir şey.
Bakın benim üzerimdeydi. İş yeri açtık. Oğlum gelip başında duracaktı.
Ama başkasının parasıyla.
Ama başkasının malını bu yani.
Ama oğluma ve alınmış bir hediye, alınmış bir araba.
Anne.
Ne maksatla?
Alo.
Nasıl ne maksatla?
Alo.
Hediye.
Kim kime o kadar hediye alır?
Timur bir şey söyleyecek.
Kadın ona hediye 82 yaşında.
Alo.
Bakın 24 yaşında çocuk.
Alo.
2 sene önce 22 yaşındaydı.
24-82.
Yok. Bunun
Alo.
Ha birisi aldığı hediyeyi sonra götürüp
elle tutulur bir yanı yok.
Alo.
gidip mahkemeye verebilme şansına sahip yani.
Bu mantıklı bir şey mi Yeter Hanım?
Öyle mi?
Alo.
Yani arabayı
Timurcuğum her gün ağlatıyor Timur beni. Her gün ağlıyorum.
Ya sen anne Türkiye evi açtın.
Ben yaşlı bir adamla evlendim.
Bir dakika dur bir saniye.
Adam evini sattı. Yarısını bana verdi. Nerede o paralar Hande Hanım? Nerede o paralar? Babalarından bir gün nafaka almadım ben.
Ay siz de anne ol sürekli yaşlılarla birlikte oluyorsunuz.
Nasıl?
Ah, ya anlamadım ben de.
Hay ne alakası var?
Yok öyle demeyelim de.
Ay çok güzel yorum yaptınız
Öyle
Öyle demeyelim
Dinçer Bey.
demeyelim.
lütfen. Lütfen.
Size yakıştı yani bu. Çok yakıştı size.
Yeter Hanım böyle de, tamam da Timur Bey bir şey.
Oğlum.
Benim Türk evinden haberin var mıydı?
Sen kadının yanından ayrılıp da eve gelip 5 dakika bizimle muhabbet edemiyorsun ya. Kadın durmadan arıyor o 40 yıllık kocası gibi. Çabuk gel, çabuk gel, kapıyı açmam sana. Anne ben gidiyorum diyor daha konuşurken.
Anne benim minnet borcumu biliyor musun sen?
Kapıyı kapatıp gidiyor çocuk ya.
Anne sen farkında değil misin?
Ben böyle bir çocuğa küsmüyorum yani.
Bak bir dakika dinle, bir şey söyle canım, bir saniye.
Anne!
Evet dinliyorum.
Sen
Evet.
Timur'a. Timur,
Efendim?
24 yaşında bir çocuksun, 82 yaşında bir bayanda nasıl bir aşk arıyorsun? Nasıl, ne buldun? Yani 82 yaşında bir kadın yaşlı bir kadındır, ihtiyardır, buruşuktur, her tarafı sarkıktır. Yani şimdi çok kusura bakma, çok merak ettim burada bunu şimdi ama.
Yani dokunama durumu mu diyorsun?
Yani evet, evet.
Tabii bir ten uyumu diyoruz ya her zaman.
Ten uyumu diyorsun.
Ten uyumu yani. Evet, ten uyumu çok önemli. 24 yaşında bir çocuk yani nasıl bir aşk bu?
Ruh uyumu bulmuş Timur, ruh uyumu bulmuş.
Tembellik aşkı bence. Ben ona aşk diyemiyorum.
Heh. Çalışmak istemeyişi.
Tembellik. Rahat oturuyor, çalışmıyor.
Evet, artık
Yani ne bileyim bir insan erkek çocuğudur, vicdanı sızlar ya. Benim kardeşim Cenan, yani 10'da çıkıyor çocuk.
Ama bu vicdan olayı değil ki. 24 yaşında çocuk nasıl, ne buldu?
10'da eve gelene kadar 10.30-11 oluyor.
Yeter Hanım, herkes kendi hayatından sorumlu aslında. Aslında öz işin özü bu.
Ama
Yıllar sonra anlayacak sizi. Siz de belki onu anlarsınız. Bu hayat böyle.
ya şimdi de diyor ki bırakacağım anne ama ölür diyor. Ya sen onu düşüneceğine Cenan'la beni düşünsene.
Ya önce